Merhabalar gençler, ben Deniz. Bugün GTA 4 ile birlikte yeniden sizlerleyim. GTA 4'te Türkiye'de maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de Kız Kulesi'ne gideceğiz. Kız Kulesi'ne nasıl gidilir size onu göstereceğim. Tabii bu bir mod, Türkiye modunun içerisinde var. Kız Kulesi'ne gitmeden önce çeşitli yine size etrafı göstereceğim. Güzel bir video olacak. Bu arada daha fazla GTA 4 videosu istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdi <clears throat> şu an gördüğünüz gibi Bruce'un yeni kıyafeti var önümde. Ve bakın evdeki dekorlar da müthiş. Buradan size Scarface <laughs> göndermesi de yapayım. Biliyorum Scarface serisini çok seviyorsunuz. Merakla bekliyorsunuz. Scarface serisi bitene kadar devam edecek arkadaşlar. Scarface serisini Türkiye'de popüler ettim ben şu an. Scarface oyunu resmen Türkiye'de popüler ettim. Scarface serimiz dediğim gibi devam edecek. Bizden başka da çeken yok zaten. Tabii başkaları kopyalamazsa bilemiyorum. Pankartları görüyorsunuz. Yeni pankartlar var evimizde. GTA Turkey City falan yazıyor. Burada Call of Duty Modern Warfare 3 pankartı, Crysis falan var. Niye var bunlar bilmiyorum tabii. Şimdi evimizden çıkalım. Evet, şu an böyle bir yere geldim. <clears throat> Benzin istasyonu yakın diye. Önce şimdi bir araba bulalım gençler. Bu arada bakın burada sosisçinin değişik versiyonu var. Bu da Tostçu Mehmet. <laughs> Kameramızda hemen size göstereyim. Şöyle. Ne yazıyor? Klasik sos 2 lira, Amerikan sosu 2,5 lira, turşulu 2 lira, kola 1,5 lira, su 50 kuruş. Coca-Cola bakın, Cola Turka falan var yine. Alalım şuradan. Ver bakalım bana. Bir sosisli abi. Aynen. Eyvallah. Sosisliği gerçi ye. Ha, güzel mi? Aferin. Tamam, doymuşsundur hadi. Gerçekten çok keyifli mod GTA 4 Türkiye modu. Biliyorsunuz bir önceki videolarda çekmiştim bunu. GTA 4 Turkish City 2 bu Tayfun Kumaş'ın yapmış olduğu bir mod. Kendisine teşekkür ediyorum bu mod için. <clears throat> Şimdi boromuz güzel mi? Güzel. Üstünden atla direkt. Vay, Bruce'tan estetik hareketler. <laughs> Renault Megane'la benzinciye gidelim şimdi gençler. Buralarda bir yerde benzinci olması lazım. Nerede tam şimdi hatırlamıyorum. Şöyle bir dolaşalım. Bakın burada da Adidas Puma mağazası var. Evet. İşte benzin istasyonuna geldik. Petrol ofisi, benzin istasyonu, dizel, normal, süper. Turkish City'ye ait bir benzin istasyonu. Alalım abicim şuradan bir benzin. At abi benzin bana. At bana benzin. Attın mı? Hadi bakalım. <laughs> Aldık benzinimizi gençler. Şimdi Kız Kulesi'ne gitmeden önce bir ev daha göstermek istiyorum size. Şuradaki evde galiba. Onun da içi yenilenmiş. Onun da içine bir bakalım.
Onda iç dizayn yenilenmiş. Bu arada hem biraz da Türkiye'yi, Turkey City'yi görmüş olursunuz. Zaten görüyorsunuz şurada polisler falan var. PTT kargoyu gördüm. Bir önceki videoda gösterememiştim size. Şimdi burada göstereyim. Bakın şurada PTT kargo var. Gel buraya. Görüyor musunuz? Tabii her yeri kirpas içinde <laughs> PTT kargonun. PTT kargo da burada. Var böyle arada değişik dükkanlar falan var. Birazdan Kız Kulesi'ne gideceğiz. Zaten en ilginç <laughs> olay orada olacak. Şuradaki evimize de bir gidelim. Evet. Arabamızı park edelim şöyle. Evimin önünde durmak için izin aldınız mı lan? Ha? Seni kevaşe karı. Geber lan sen de pis zenci. Öl ya illa beni. Ah ne oldu şimdi? Al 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 al. Tony Montana gibi oldum. <laughs> Evet Bruce. Hello mu? Al sana hello. <laughs> Al sana hello. Tamam yakışıklı oldun lan yazıyor bak yukarıda, gördünüz mü? <laughs> Tabi göremiyorsunuz şu an, benden dolayı göremiyorsunuz. Çünkü oradaki yukarının yazındakinin üstünde ben vardım. Evet, Kız Kulesi nerede gençler biliyor musunuz? Bakın Kız Kulesi şu köprünün altlarında bir yerde, oralarda bir yerde. Şimdi gidelim. Yalnız aracımı değiştirmek istiyorum Kız Kulesi'ne. Güzel şöyle fiyakalı gidelim. Kız Kulesi'ne kız arkadaş götürsek güzel olurdu. Kız arkadaşla gidelim, durun. Kız Kulesi'ne. Bodyguard spawn edebiliyordum galiba ben. Bodyguard pets down. Bakın şimdi. Ama bodyguard geldi direkt ya. Yanında bir adam geldi. Bu takip eder mi? Yok, o etmiyor. Neyse şu morukla gidelim. Sevgili bulamadık, bu moruğa kaldık. <laughs> Morukla Kız Kulesi'ne. Heh, güzel bu araba. Gel moruk. Baş başa iki erkek Kız Kulesi'ne gidelim. Ne alakaysa. <laughs> Ne alaka ben de anlamadım. Şu an kızı bulamadım. Araştırmam lazım da o yüzden. Şimdilik morukla gidelim. Bir dahaki bölümlerde yaparsam eğer Kız Kulesi, bir gün de kız arkadaşla gideriz. Şuradan da bir gitmeden önce bir bana kahve ver. Bir kahve içmek istiyorum. Kahve verin bana. Kahve yoksa sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? <laughs> İzliyorum. Pezevenk. Seni göt. <laughs> Vay dallama seni. Hadi bakalım gidelim. Hadi moruk. Bin de gidelim şu Kız Kulesi'ne. Yoksa başımızı iş alacağız buralarda. Sapık. Aha polisler operasyona geçti gençler bakın. Ardı ardına 4 Türk polis aracı, 5, 6, 7, 8 tane. Herhalde terör olayı oldu ülkede. Türk polisimiz de devreye girdi. Evet şu an Ayuda aracımızla gidiyoruz. FPS modum olmadığı için vurdum şu an arabaya.
Şu öndeki şey kopsun, çok kötü şu an. Heh, koptu. Motor açık bir şekilde gidiyoruz şu an. Kız Kulesi. Kız Kulesi'ne nasıl gitsek acaba? Yüzerek mi geçsek? Yoksa orada bir bot gibi bir şey vardı, onunla mı geçsek? Adama vurduk bak. Adamın arabasına şu an geçirdim. Yazık adama. O adamın arabasına geçirdik yok yere. Bu arada arkadaşlar bu mod dediğim gibi Turkey City 2. Bunun içinde trafik modu da var. Eğer trafik modunu yüklemezseniz bütün şehirde sadece iki tane farklı araç oluyor. Yani mesela atıyorum sadece limuzinle taksi oluyor. Diğer bütün arabalar limuzinle taksi. Oyunun kasmaması için böyle farklı araçlar, yani bütün arabaların değişmesini istiyorsanız sisteminizin yüksek olması lazım. Yoksa oyununuz çok fazla kasar, söyleyeyim. Zaten modu indirdiğinizde de söyler o açıklama kısmında. Bir de oynarken bu trainer'ı da yükleyin dışarıdan ayrı olarak. Trainer'ı yükleyip Extra Sunny 2, bakın yapacağım şey F3 Weather, şuradan Extra Sunny 2'yi seçerseniz, tabi ben size neyi göstereyim şu an göremiyorsunuz ki ben varım yukarıda. <laughs> Ya Trainer'dan Weather'ı seçip Extra Sunny 2'yi seçerseniz görüntüleriniz, grafikleriniz böyle olur. Yoksa çok bulanık olur. Biliyorsunuz GTA 4'ün orijinal grafikleri çok böyle blur efekti var. Çok kötü yani. Böyle nispeten daha güzel oluyor. Bayağı da yolum varmış ha. Ha, bu arada gençler bu Kız Kulesi modu bu Turkey City'nin 2'nin içerisinde yok. Onu söyleyeyim. Kız Kulesi modunu ben ayrı indirdim. İnternette araştırırsanız bulursunuz. Kız Kulesi modunu ayrı yüklemeniz gerekiyor. Evet, şimdi şuradan doğru gidelim. Helikopter mi alsam acaba ya? Evet gençler, yanımdaki moru attım şu an. Kız Kulesi'ne doğru gideceğim. Helikopterle gideceğim. O yüzden sen bir çık bakalım şu helikopterden. <laughs> Sen bir çık bakalım. Haydi gidiyoruz. Haydi bakalım. Ah. İleride bir yerde. Şimdi görürsünüz. Büyük han geliyor. Kız Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Helikopter kullanmayı da unutmuşum arkadaş. Şu mouse'u önde tut. Evet, işte Kız Kulesi gözüktü. İşte Kız Kulesi gerçek arkadaşlar. <laughs> Fake değil yani. Mod ama gerçek. Şimdi helikopteri oraya nasıl kondurabiliriz? Bir düşünelim bakalım şöyle.
Aa, ulan helikopteri düşüreceğim. Şuraya doğru bıraksak mı acaba? Ama görüntüsünü lekeleriz o zaman. Şey olur, güzel olmaz helikopteri kondurursak şimdi oraya. Helikopteri nereye bırakalım? Yüzeriz bu tarafa doğru. Şöyle sağ salim bıraktım. Kız Kulesi'ne gidiyorum, haydi bakalım. <laughs> Evet, Kız Kulesi'ne doğru yüzüyoruz gençler şimdi. Mükemmel anlar. Tekne turu çalışmadığı için <laughs> yüzerek gidiyoruz. Şanlı Türk bayrağımız Kız Kulesi'nin tepesinde. Evet, şuradan da girişi var bakın. İçi var mı bilmiyorum. İçi yok sanırım. Evet, içine giremiyoruz. İçine de girsek güzel olurdu. Bunu geliştirmeleri lazım. Şu buraya çay falan koymaları lazım. İşte masa falan koymaları lazım. Güzel olur yani buraya geliştirirlerse. Çok şey kalmış, sade kalmış ama yine de düşünce güzel. Çatıya çıkalım. Evet, çatıya çıkabildim. Madem içeri almıyorsunuz <laughs> ben de çatıdan girerim ulan. Çatıdan da giremiyorum. En tepesine nasıl çıkabiliriz? Buranın en tepesine nasıl çıkabiliriz? Tabii ki de trainer yardımıyla. Bruce, düş bakalım şuradan. Şöyle mi yapıyorduk? Aynen. Sakin Bruce, sakin. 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 İnce ayar gerekiyor. Bırakayım bakayım. Hadi. Ah ulan tam kafayı vurdum. <laughs> Ulan çok pis kafayı vurdum. Çıkamadım ya tepesine. Hadi Bruce. Bu sefer ineceğim hadi. Çok cins ya. Evet, yaptım. Ha, en tepeye çıktım. Ah, ne oldu? Bir bok olmadı en tepeye çıkınca. Ne oldu? Başım göğerdi mi? Erdi hakikaten göğe doğru. Başım bir uzadı. Oğlum niye atıyorsun? Ben zar zor çıkardım seni. En tepesine çıkacağım şimdi. Şu bayrağın oraya çıkmak istiyorum. Hadi bakalım. Ah ulan. Ah, her yer kan oldu yine. Hadi bir daha Bruce. Pes etmek yok. Pes etmek yok Bruce. Adam var ya, şu an acayip işkence yapıyorum ha. Bruce'un nedir benden çektiği? Hadi lan. Evet. Aynen çıktım. İşte en tepedeyim. <laughs> Şanlı Türk bayrağımızın altında Kız Kulesi'nin tepesine çıkmayı başardım arkadaşlar. <laughs> Başım göğe baya şu an baya baya erdi yani başım göğe. Tamam, bu kadar yeter. Tekrar in. <laughs> Evet arkadaşlar, Kız Kulesi modumuz bu şekilde. Gerçekten benim çok keyif aldığım. Gece gördüm nasıl? F3 yapalım. Weather. Pardon, time yapacaktık. Time.
Oo, böyle de fantastik bir görünüm oldu. Böyle de güzel. Gece. Gece de güzel. Her türlü güzel. Ama böyle daha güzel. Aynen böyle daha net. Evet gençler, Kız Kulesi modumuz gördüğünüz gibi Kız Kulesi'ne çıktık GTA 4'te. Eğer Kız Kulesi modunu beğendiyseniz internetten araştırıp bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz sağ alt köşeden tıklayıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.